Herkese merhabalar. Bu videomuzda Osmanlı Devleti hakkında az bilinen 25 önemli bilgiye bakacağız. İlk Osmanlı medresesi Orhan Bey tarafından İznik'te açılmıştır. Medreseyi Davud-i Kayseri yönetmiştir. Osman Bey zamanında hiçbir beylik Osmanlı'ya katılmamıştır. Osmanlı tarihinin ilk Şeyhülislam'ı Molla Fenari'dir. Molla Fenari, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet ve 2. Murat dönemlerinde görev yapmıştır. İlk olarak 2. Murat zamanında kurulan Enderun Mektebi, Fatih Sultan Mehmet zamanında Topkapı Sarayı'na taşınmıştır. Osmanlı'da Kardeş Katli, Cülus Bahşişi, Müsadere Sistemi ve Sancak Usulü Fatih Kanunnamesi ile yasallaşmıştır. Şeyhülislam 17. yüzyıldan itibaren Divan-ı Hümayun üyesi olmuştur. Osmanlı Devleti'nde ilk rasathane 3. Murat zamanında 1578 yılında Takiyüddin tarafından kurulmuştur. Sabuncuoğlu Şerafettin, Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşamış önemli bir tıp bilginidir. Kitabül Cerrahiyetül Haniye ve Mücerrebname isimli eserleri bulunmaktadır. Gül Koklayan Fatih portresi Nakkaş Sinan Bey tarafından yapılmıştır. Nakkaş Sinan Bey, Fatih tarafından İtalya'ya gönderilen ve Osmanlı minyatüründe portre görünümüne geçişi başlatan isimdir. Osmanlı Devleti'nde iki denizin ve iki karanın hükümdarı anlamlarına gelen Sultanül Bahreyn ve Hakanül Bahreyn ünvanlarını taşıyan hükümdar Fatih Sultan Mehmet'tir. Sahn-ı Seman Medresesi Fatih Sultan Mehmet zamanında açılmıştır. İlahiyat ve hukuk alanında eğitim vermiştir. Kazasker, Osmanlı Devleti'nde eğitim ve adalet işlerinden sorumlu kişidir. Kazaskerin doğuştan Müslüman olması gerekir. Yıldırım Beyazıt, Karamanoğulları Beyliği ile girdiği Frenk yazısı çarpışmasında göstermiş olduğu cesaretten dolayı Yıldırım ünvanını almıştır. Bizans ile Osmanlı arasındaki Maltepe Savaşı yani Palekanon 1329 yılında Orhan Bey zamanında gerçekleşmiştir. Ünlü seyyah İbn Batuta tarafından Türkmen hükümdarlarının en ulusu olarak nitelendirilen Osmanlı hükümdarı Orhan Bey'dir. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Beyazıt'tır. Sırp Sındığı Savaşı 1364 yılında 1. Murat zamanında Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında yaşanmıştır.
Edirne, Sırp Sındığı Savaşı'nın kazanılmasının ardından 1365 yılında Osmanlı Devleti'nin başkenti ilan edilmiştir. Niğbolu Savaşı Osmanlı ile Haçlılar arasında yaşanmıştır. Osmanlılar savaşı kazanarak Bulgar Krallığı'na son vermiştir. Ayrıca bu savaşın sonucunda Yıldırım Beyazıt'a halife tarafından Sultanı İklim-i Rum yani Anadolu'nun Sultanı unvanı verilmiştir. Fetret devri sırasında birbirleriyle çarpışan şehzadelerin isimleri şunlardır: Musa, Süleyman, Mehmet ve İsa Çelebi. Bursa Ulu Camii ve Şifahanesi Mimar Ali Neccar tarafından 1402 yılında açılmıştır. Dönemin padişahı Yıldırım Beyazıt'tır. Osmanlı Devleti'nin ilk dinsel nitelikli ayaklanması Çelebi Mehmet döneminde yaşanan Şeyh Bedrettin isyanıdır. Edirne Segedin Anlaşması'nın ardından tahtını oğlu II. Mehmet'e bırakan II. Murat, 1444 yılında Haçlılarla yapılacak olan Varna Savaşı için tekrar tahta geçmiştir. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik Karesioğulları Beyliği'dir. Denizci bir beylik olan Karesioğulları Beyliği Orhan Bey zamanında Osmanlı'ya katılmıştır. Germiyanoğullarının toprakları çeyiz yoluyla, Hamitoğullarının toprakları ise para karşılığında 1. Murat döneminde Osmanlı'ya katılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.